Ses, ses. Selam, ben Burak. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisiyim. Yanlış hatırlamıyorsam 1-2 ay önce TYT Matematik denemesi yayınlamıştım ve bunu çok güzel bir ilgiyle karşıladınız. O yüzden bunun bir devamı gelmeli diye düşündüm. O yüzden de bana Paraf Yayınlarından bir AYT Matematik denemesi göndermelerini istedim. Ve onlar da bana bu onlu denemeyi gönderdiler. Tam ayarında çok güzel bir kitap. ÖSYM sorularına oldukça yakın, orta zor arası. Eğer siz de bu deneme dahil Paraf'tan herhangi bir kitap satın almak istiyorsanız BKM Kitap'tan Burak 10 koduyla sipariş verebilirsiniz. Tahmin edebileceğiniz gibi %10 indirim uygulanacak. Ve bu da kitapların çok pahalı olduğu bir dönemde yaşadığımızı varsayarsak bir 300-500 lira kitap alışverişi yapıyoruz neredeyse her ay. Gerçekten büyük meblağa denk gelir. O yüzden bunu iyi düşünün derim. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Kendinize çok iyi bakın. Videoda görüşürüz. Evet, hazırsanız yavaştan başlayalım. Ben 5. denemeyi gözüme kestirdim ve geometri bu denemede 27. soruyla başlıyor. Bir trigonometri sorusu anlayacağınız üzere Emir boyalı kısmın ya tanjant ya da sinüs olacağını düşünmüş ve ikisine göre de soruyu çözmüş. Bulduğu sonuçlar çarpımı kaçtır demiş. Eğer zaten burada sinüs yazıyorsa sinüs 90 eksi alfa direkt kosinüs alfa eşit olacaktır. O yüzden burada 1 bölü 2'yi buluruz. Tan 90 eksi alfa 1 bölü 2 dersek de kot alfa 1 bölü 2'dir. Üçgeni çizersek eğer komşu bölü hipotenüsten 1 bölü kök 5 buluruz. 1 bölü 2 kök 5 genişletirsek eğer C şıkkını elde ederiz. Bir sonraki soruda S1 ile S3'ün toplamının S2'ye bölümünü istemiş. S1 ile S3 eş üçgenler zaten, hipotenüsleri 1 ve 2 açıları eşit. Şuradaki açı 90 eksi 2 alfa. Sinüs alan teoreminden kenarlar çarpımı zaten 1 yazmaya gerek yok. 1 bölü 2 çarpı sin 90 eksi 2 alfa yani cos 2 alfa. Bunun alanı dik kenarlar çarpımı yani sinüs alfa çarpı kosinüs alfa bölü 2. Ama bundan iki tane var. Paydaya da bunu koyuyoruz. Burası zaten sin 2 alfa yapar. Aşağısı da kosinüs. Adana şıkkını bulduk. Hemen devam ettiğimizde bize iki kenarı vermiş ve aradaki açıyı vermiş. Karşı kenarı istiyor. Kosinüs teoremini biliyorsan çok kolay. Yapıştır formülü geç. Ama bilmiyorsan şöyle de çözebilirsin. Şuradan bir dik çekersin. 30 60 90 olur. O 90'ın karşısı 15 ise 30'un karşısı 15 bölü 2 olur. 60'ın karşısı 15 kök 3 bölü 2 olur. Buraya da 19 bölü 2 yazarız. Buranın karesi 361 bölü 4. Buranın karşısı 675 bölü 4. Topla 1036 bölü 4. Bu da 259 yapar ve soru biter. Tabi formülü biliyorsan bu kadar işlem yapmazsın. Ama oldu ya sınavda aklın karıştı bir şey oldu. Çak bir dik keyfine bak. Şimdi buraya baktığımda boyalı bölgelerin alanlarını sormuş. Düzgün beşgense burası 108, buralar 36 olur. Basit matematik. Şimdi ne yapabilir? Buradan bunu çekersek eğer ki bu iki alan toplamı direkt burası olur. Burası 12, burası da dikse buralar 6 kök 2 olur. Çarpımları 72 olur. 2'ye de bölersek 36 buluruz. Şimdi bu soruda yarıçapı istiyor. Buraya xx derim. Buralarda 2x olur. Burası da küçük kenarın kök 5 katından x kök 5 olur. Yarıçapı da buraya Pisagor'dan 2 kök 2x olur. Burası x parantezinde 2 kök 2 artı 1 olur. Burası da x parantezinde 2 kök 2 eksi 1 olur. Şimdi çemberde bir kural var. Herhangi bir noktadan çapraz uzunlukların çarpımı eşittir. Basitçe bunların çarpımı buraların çarpımına eşit. Yani 35x eşittir 2 kare farkından 7x kare. X'ler 7'ler giderse x buradan 5 çıkar. X 5 ise yarıçap 10 kök 2'dir yani Bursa. Aha böyle bir soru gördüğünüzde yüzünüzün gülmesi lazım çünkü çok kolay. Şimdi bunun meali
Bana bunu açıkla. Kardeşim adam meal diyor, meal bak burada 24.
Sin x eşittir 1 bölü 3'müş. Cos 2x formülü neydi? 1 eksi sin kare x'ti. 1 eksi 2 bölü 9'dan cevap 7 bölü 9. Dediğim gibi gözünüzle dahi çözebileceğiniz bir soruydu. Hemen diğer soruya geçelim. Bir çember çizmiş. Pergel açıklığını değiştirmeden çember üzerindeki bir nokta merkezi bir çember daha çizmiş. Yani yarıçap aynı. Hemen çizelim. Şimdi örneğin burada bir tane daha çizelim. Cevap 120 galiba. Nasıl mı? Bak şimdi. BAC'yi çizdim. Zaten bu açıyı sormuş bize. Buralar R. A'dan O'ya çekersem burası da yarıçap olur. A'dan B'ye çekersem burası da yarıçap olur. Yani eşkenar üçgen. Buralar 60 ise 60 çarpı 2'den 120 yapar. Ben bunu anlatınca gözüme uzun göründü ama siz işi kaptıktan sonra bu soruya bakmanızla işaretlemeniz arasında 15 saniye geçmez, emin olun. Şimdi bu soruya baktığımda M'yi sormuş, alanlar oranı vermiş. Evet, burada M yerine 1 yazarsak burası M gelir. Burası M artı 1 gelir, M çıkarırız 1 kalır. Burası da M artı 2 gelir, M artı 1 çıkarırız 1 kalır. Yükseklikler eşit. 1 bölü M 5 ise M de 1 bölü 5'tir eğer ki işlem hatası yapmadıysam. Ve bir sonraki sorudayız. Şimdi burası 10'muş. 6, 8, 10. Burası da benzerlikten 6, 8, 10. Dolayısıyla x'imiz 8, y'miz de 30 eksi 14'ten 16. Cevap Ceyhan. Seviyorum bu geometriyi ya. Şimdi bu soruda alan sormuş. Y'ye göre yansıması 3'e 4'tür. X'in işaretini değiştirdik çünkü. Orijine göre yansıması da 3'e eksi 4'tür. Burada ikisini de değiştirdik. Üçgeni çiziyorum. Taban 6, yükseklik 8, çarptık 48 bulduk. Böldük 2'ye cevap 24 çıktı ve Adana. Bu soruya baktığımda M artı N toplamını sormuş. Bu doğrunun koordinatlarında ikinci bölgede tam sayı olanlar M. Bu doğrunun koordinatlarında ise birinci bölgede tam sayı olanlar N demiş. Hemen çizelim. Y'yi 3'te, X'i eksi 6'da keser. X'leri çift sayı yapmamız lazım ki eksi 2'ye böldüğümüzde tam sayı olsunlar. Çünkü tüm koordinatları tam sayı bulmamız lazım. Dolayısıyla eksi 4 ve eksi 2 buluruz. Yani buradan 2 değer gelir. Diğer doğruyu da çizelim. 2 ekseni de 6'da keser. Burada 1 ile 5 dahil olmak üzere 5 tam sayı sağlar. Toplamları da 7 yapar. Yani Adana. Evet, şimdi bu soruda 3 eşit parçaya bölmüş ve doğru denklemi vermiş. Alanı istiyor. Gayet rahat çözülebilir gibi duruyor. Y'ye 0 verdim. X'i 10'da keser. X'e 0 verdim. Y'yi de eksi 4'te keser. Eşit parçalar 10'muş. Bu arada doğru dikdörtgenin alanını 2'ye bölmüş. Yani K ile L'nin yüksekliği toplamı dikdörtgenin yüksekliğine eşit. Çünkü K ile L noktalarının tam orta noktası dikdörtgenin de orta noktası olması gerekiyor. Ancak böyle iki eşit parçaya bölebilir. A'dan B'ye yükseklik 4 artmış. Buralar eşit olduğu için B'den C'ye de 4 artacak. 8 olacak. Toplamları 12. Tabanla çarparsak da 120 buluruz. Şimdi burada bir küre çıkarmış. Kalan hacmi sormuş. Gayet kolay. Pardon, alanı sormuş. Olsun, hala kolay. Şimdi alt taban alanı pi r kareden 36 pi yapar. Yanal alanda 2 pi r çarpı yükseklikten 120 pi yapar. Üst alanda alt alandan yani 36 pi'den 4'ün karesi 16 pi çıkarsak 20 pi kalır. Toplamları da 176 olur. Bir de burada yarım küre alanı var. Kürenin alanı 4 pi r kare. Yarısı lazım 2 pi r kare. Bu da 16 çarpı 2'den 32 pi yapar. 76 artı 32'den 208 buluruz. D şıkkı. Bu soruda bizden kahve makinesinin hacmini sormuş. Toplam yükseklik 20 ise 10 10 yazarız. Burası 6 ise yarıçaplar 3 olur. Yüksekliğin tam ortasında yarıçap yarıya düşmüş. Yani bu konuyu devam ettirirsek tam burada biter. Ki zaten genelde bu tarz sorularda hep böyle tam tamına olur her şey. Hacimler oranı yarıçaplar oranının küpü. Yani 1 bölü 2'nin küpünden 1 bölü 8. Bizden büyük alanı soruyor. Yani toplam hacmin 7 bölü 8 lazım bize. Taban alanı pi r kareden 36 pi. Bunu da yükseklikle çarpıp 3'e böleceğiz. 12 çarpı 20'den 240 pi yapar. 7 bölü 8 lazım bize. 210 pi yapar bu da. Bu sadece kesik koninin hacmi. Bir de altta silindir şeklindeki motor bölümü var.
Taban alanı 3'ün karesinden 9 pi yapar. Yükseklikle çarparsak 90 pi'yi buluruz. 210 artı 90'dan 300 pi çıkar cevabımız. Ve bu da son soruydu. Galiba anlatacaklarım bu kadardı. Beni kişisel Instagram hesabımdan takip edebilir. Sorularınızı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.